Alanya Müftülüğü normalleşme sürecinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan Cuma namazı kılınma iznini ilk defa bu hafta hayata geçirecek. Müftülük tarafından açıklanan listeye göre Alanya'nın yüz iki mahallesinin otuz ikisinde Cuma namazı, cami avlusu, semt pazarı, düğün salonu bahçesi, otopark ve okul bahçesinde kılınabilecek.
Müslüman çoktur, içi kafir dışı.
Köylerde imam, muhtar, ihtiyar heyeti ve cemaatten oluşacak beş kişilik cuma heyeti denetiminde sosyal mesafeye göre namazın ifa edilmesi sağlanacak. Cemaat abdesti ev veya iş yerinde alıp camiye gidecek. Lavabolar kapalı tutulacak. Cuma namazı kılınınca alan boşaltılacak. Sünnetleri belirlenen alanda değil, ev veya iş yerinde kılınacak.
İslam'a düşman olanı da seveceksin. İslam'a yirmi dört saat küfreden insanlarla beraber aynı zihniyeti sahip olacaksın.
İbadete açılması planlanan camilerin listesini w w w nokta alanya postasi nokta com nokta t r'den öğrenebilirsiniz.
Canım cana.